Cehennem Aslanı kanalından selamlar arkadaşlar. Mobil Ark Single Player ikinci serisine hoş geldiniz. Şimdi bu seride ne yapacağız? Öncelikle video dışı. İlk seride zaten bu arkadaş teamlemiştik. 34 level. Artık o burada kalıcı. Yapacak bir şey yok. 34 level yani düşük. Bunu teyimlemiştik. Sapanla teyimlemiştik. Video dışı ben biraz level kastım. Şöyle söyleyeyim. 25 level oldum. Bu sol tarafta gördüğünüz görevleri yapa yapa 25 levele uğraştım. Bir de biraz hayvan kestim. Yani dodo kestim. Bu küçücük arkadaşlardan var. Onlardan falan kestim. Öyle level kastım. Benim tek amacım normalde haritada yeri gözüküyorsa sol taraftan 50 gördüğünüz yer 50 tarafında ben kristal almaya çalışıyordum. Sonradan kafaya dank etti. Kristal de dürbün için alacaktım. Mağaranın içi kristal dolu. Dürbün de iki tane mi ne istiyor? Kristalleri öyle aldım. Oradan sonra bu arkadaşı bayılttım. Bu arada şunu söyleyeyim. Eğer sıfırdan başlayacaksanız mutlaka iyi bir silaha ihtiyacınız olacaktır. Ben hangisini aldım? Destansı yayı aldım bu. Gördüğünüz gibi. 236 hasarı var. 517 dayanıklılığı var. Bunu nereden aldım? Bir uyuyup kalkarsak İnşallah gündüz olur. Aynen. 3 tane Dilo öldür görevi var. Siz onu yaparsanız size bu yayı verir. Tabi şansınıza artık hasarı ne kadar gelirse. Bu yayla denedim. 300 350 falan torpor veriyor. Yani işimizi yeteri kadar görecektir. Şimdi ne yapacağız? Bir tane değil de Amacımız, ben bu videoda 3 tane hayvan teyimleyeceğim. Birincisi raptor, ikincisi kurt, üçüncüsü kaplan olur büyük ihtimal. Sabertooth. Bu arkadaş. Üçünü de teyimleyeceğim. Hazırlık yapayım, videoya geçeriz tekrar. Raptor'u da bulayım. Öyle videoya geçeyim. Uzamasın maksat. Lan siz bir durun ya. Ben böyle saldırayım. Hayır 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 hayır. Sıksa bu. Hop. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Bu iş burada biter. Gelin lan buraya. Siz ne istiyorsunuz? Sakın. Gel oğlum bu saatten sonra. Lan. Vallahi ey fazla gitmedi. Şey yapmam lazım.
Bundan derimiz var. Lif var. Odun. 5 tane. Ev. Tamamdır. Vallahi arkadaşlar 2 gündür arıyorum bu Raptor'u. 2 gün. Açılış videosu 2 gün önce çekildi. Raptor videosu şu an yeni çekildi. Yok yani arıyorum arıyorum ortada Raptor yok. Derimiz yine var. Lif ve odun eksik. Güzel, o da güzel. Lif eksik. Bir tane de buraya sığar herhalde. Odun vermedi ya la.
Statlar güzel. Daha kolay var. Yani bir yerden geçebileceğim bir şekilde. Gerçi buradan da geçerim. Sendekileri alayım. Sende bunlar var. Ne oluyor? Raptor'dan böyle ses gelmez diyebiliyorum. Şimdi deniz anası. Hayır, hayır, ölüyorduk. Level almışız. Neyden aldık? Hiçbir fikrim yok. 270 hareket hızı. Hop. Gel buraya. İlk 10x'imizi de aldık. Vermedi. Ha, verdi. Raptor biraz sıkıntılı çıktı. Ama Raptor'u aldıktan sonra bütün zorluklar bitiyor sanırım. Raptor'un olduğu yere yatak koymuştum. Gözüküyor zaten. 10x Pirana görevinden 10x çıkıyor arkadaşlar. Onun için ayrı bir video yapmaya gerek yok zaten. O kadar video manyak değiliz.
Avcı mağarasını çekeceğim ayrıyetten. Raptor'u da zaten onun için aldım. Şimdi Raptor'u tame'leyip kurda geçeceğim. Kurdun videosunu burada çekmeyeceğim. Kurdun videosunu daha önce çekmiştim zaten. Kurdu da tame'ledikten sonra direkt şeye geçeceğim. Adı nedir? Kaplan. Sabertooth. Direkt Saber eğitimine geçeceğim. Öncelikle bu arkadaş gelmiyor. Aha. Ve harbiden hayır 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 hayır. Ben niye gittim oraya ya? Ya aksiyon üzerine aksiyon yaşıyoruz. İnşallah bizimki değildir. Üzerimde 10x var. Onu kaybetmek istemiyorum. Raptor'u değil. Raptor burada. Yanlış yerden gittim çünkü. Duruyor mu? Durmuyor mu? Tamam tamam. Ne kastın? Heh, bizim arkadaş duruyor. Bayağı da acıktı. Etleri alayım. Bu etler ona yeter. Mi? Al şunu sen. Ne olur ne olmaz. 1 300 tamamdır. Bu her türlü kalkar burada. Biz yatağı kaldıralım. Sonra base'e gidelim. Ben onu yanıma ışınlar. Şşt, sen gel buraya. Lan geri zekalı. Hedef pasif tarafsız.
Saldırganlıkta olmasın da tarafsızda dursun. 408 level. İşimize yarar her türlü. Da onu buraya koyabilseydik. Neyse arkadaşlar, base'de görüşürüz. Ya da Sabertooth'ta görüşürüz. Base'de değil. Burada. Maalesef bulabildiğim en yüksek seviye budur. 190. 1 2 3 hadi 4 5 ki ölecek. O da işe yaramaz. Arkadaşlar sanırım yüksek level yok. Yani yok, yapacak bir şey yok. Yani 10 level de olsa bayılacağını sanmıyorum ama bir torporları çok yüksek. Torporları çok yüksek olduğundan bayıltamıyoruz. Bir tane daha vursam ölecek. Bayıldı vallahi. Vallahi alırım ben bunu.
Server'ın yani şöyle söyleyeyim, her yerini gezdim. Sadece şu orta yer kaldı. Orada da kaplan yani bu arkadaştan yok. Griffin Dağı'na geldim. Son çare buz tarafını falan, kutup tarafını falan gezdim. En yüksek 100 level. Ve şu an en yüksek bu. 140 level çıktı. Ha, bu bizim öldürdüğümüz. Ha şu da var. 190 da buldum. Ama bayılmadı, öldü. Sağlığı yani canı 1200 falandı, öldü maalesef. Şimdi ben onu bayılttım diye daha yükseği çıkar. Zoruma gider. Düşük olsun. O kadar önemli değil. İleride daha iyisini alırım da. Maksat bende eğer var. 3. Ha, tamam. Bende Sabertooth eğeri var. 260 mı ne şeye sahip, armora sahip. Sen şunu ye. Sonra bunları al. 200 level falan kalkar. Şöyle göstereyim. O kadar gezdim, bir defa öldüm. Levelim sıfırlandı. Hard'da oynadığım için level sıfırlanıyor. Level sıfırlandığı gibi Raptor'a bindim. Bütün haritayı gezdim. O kadar hayvan kestim ki. 33, işte burada 36, 42, 41 level falan oldum yine. Hatta vereyim. 41 level aynı. 41 levele ulaştım. Ama bulamadım bu arkadaşlar maalesef. En yükseği şu an bu. Rengi kötü, siyah olsaydı iyiydi de. Buna da şükür.
Fiziksel hasar çöp maşallah. Kurt aldım bir tane 250 level. Zaten bu arkadaş ilk başta gördünüz. Base'e gidince kurdu da göstereceğim. Kurdun hasarı 1K oldu neredeyse ya da olmuştur herhalde. Bu arkadaş 1.51 hasara ulaştı. 437 level. Max 450 level oluyor arkadaşlar. 209. Günaydın. 394 hasar. Kanka sen burada dur. Ben seni çağırırım. Öncelikle hayvanımız hayvan diyor. Sabertooth'u yanımıza ışınlayalım. Bilmeyen arkadaşlar için ayarlardan oyuna giriyorsunuz. Dili İngilizce yapıp hayvanı yanınıza şuradan ışınlayabilirsiniz. Tames yazıyor ya. Tames'ten Sabertooth'u seçip request'e basarsınız. Hayvan yanınıza ışınlanır ve accept. Sonra dili Türkçe yapabilirsiniz. Problem yok. Turkish. Eyvallah. Şeyden alfayı kestik. Kaç level geldi? 10 level. Dart açabiliyor muyuz? Dayanıklılık önemli. Dart açarız büyük ihtimal. Zaten bir yerde öleceğiz. Yine düşecek. Dart açamıyoruz. Kaç levelde? Pompalı burada. Neyse ya, sonra bakarım. Arkadaşlar şunu aldım bilmeyenler için. Seviyorsunuz. Etrafındaki hayvanları sevindiriyor. Ekstradan XP veriyor. Sabertooth geldi. Sabertooth. İsim vermek isteyenler isim önerilerinde bulunabilirler.
O size kalmış. Şunu da çıkartalım. Bu arada biraz mağara farmladım. Şu lav mağarasını kurtla oradan level falan kastım. 250 level olarak teyimlemiştim ben bunu. Şu an 401. Yani 250 olarak teyimledim. Artı 100 level falan mı ne? Yok. 130 level falan geldi. Şu an 401 level işte. 1040 hasarı var. Hareket hızlarına vermiyorum genellikle. Şu arkadaşa taktığım bandana. Şöyle söyleyeyim. Bilmeyenler için şu an hareket hızı 144. Bunu çıkartıyorsun 120 oluyor. Ekstradan hareket hızı veriyor. Saber Bey, senin bir eğerin vardı. Burada değil. Destansı Gallimimus. Galia yeri. Arkadaşlar bu base yeri, base demeyelim de geçici bir yer. Yani biraz gelişip Doedicurus Ankilo falan alıp öyle base kuracağım. Çünkü tasarım konusunda biraz sıkıntılarım var. Tasarıma önem veriyorum. O yüzden maalesef şimdilik burası öyle olacak. Bir iki video sonra, yani bu videodan en fazla bir iki video daha atarım. O zaman geçerim. Maksat Doedicurus falan alalım. Düşük level sorun etmememin tek sebebi budur. 247 armor. Zırh yani. Bu arada daha önce bundan hiç teyimlemedim. Tırmanmıyorlar. Bilgisayardaki gibi tırmanır diye düşündüm de. Daha önce teyimlemediğim için bilmiyorum. Kusura bakmayın. Gece oldu.
Bir de bu nasıl teyimlenir diye merak ediyorsanız şöyle söyleyeyim. Mejoberi ile. Hop. Diğer hayvanlar da ne hikmetse başka yere ışınlandılar. Hepsi. Parasaur'dur. Trike'dir. Dodo'dur. Hepsi başka yere ışınlandılar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Videomuz bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere.